Evet arkadaşlar, işte anketimizi doldurduk, isteğimizi attık. Şu an inceleme altında ve puanımıza gelince 400 puan yatacak. 500 puan yapınca internetimizi kazanacağız. Ve size nasıl yapıldığını gösterelim ve videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Türk Telekom, TÜRKCELL ve Vodafone'a internet nasıl yapılır? Günlük olarak, haftalık olarak, aylık olarak ve nasıl yapılır, hemen videomuza geçelim. Buradan Sia Live Play Store'dan bulabilirsiniz. Play Store'a tam adını yazılışınızı yapamayabilen varsa onlar için hemen Google Play'den yazalım. Bakın gördüğünüz gibi zaten Sia Live. Tıklıyoruz zaten en baştakine tıklıyoruz. Bunu yükleyeceksiniz ve hemen aça tıklıyoruz. Yükledikten sonra açacaksınız. Neden aça tıkılmıyor? Evet arkadaşlar, ben açıp geleceğim. Evet arkadaşlar, açtım ve geldik. Burada sizi böyle bir sayfa bekleyecek. Bu sayfadan giriş yap tıklayacaksınız. Nasıl kazanacaksınız? Zaten bunlar da var. Önce nasıl yapılacağını size söyleyeyim. Kayıt olarak puan alıyorsunuz. Sonra anketlere katılarak da puan kazanacaksınız. Sonra arkadaşlarını getir. Referans kodu size vereceğim. O referansla açıklama kısmında bulabilirsiniz. O referansla kaydolacaksınız. Hem siz hem biz kazanacağız. İkimiz de kazanacağız. Puanlarınızla hediye alın. Topladığınız puan sayesinde bedava internet, 50 TL indirim, öyle şeyler bir sürü var zaten. Şu ilerideki videolar, ilerideki zamanda size göstereceğim. Ve buradan giriş yapa tıklıyoruz. SMS ile giriş diyorsunuz ve numaranızı yazıyorsunuz. Tabi güvenlik için numaramı şu an giriş yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, gönderdik. Gelen kodu yazıyoruz ve başlattık. Şu an girildi mi? Evet, giriliyor. Bakın anketler de geldi. Ama bizim şu an anketleri tıklayalım bakalım uzun mu kısa mı, ona göre yapalım. Hatta anketlere de katılmayalım şu an. Tanışma anketini doldurup 400 puan kazanabilirsiniz. Tanışma anketi 400 puan. İyi, puanlar yüksekmiş galiba. İyi. Güzel. Ve buradan anketlerime girdi. Buradan hadi hediyelerime girelim. Hediyelerimden bakalım kaç puana hangi hediyeler geliyor onu görelim. Şu an neden göstermiyor? Profilime giriyorduk.
Hediyelerim. Menüden girelim. Hediyelerim, o hediyelerim kazandığınız hediyeleri gösteriyor orada. Bu yukarıda ise hediyelerim kısmından hediyeleri bulabiliriz. Hangi puana neler geldiğini gösteriyor. Bakalım, açılmasını bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi zaten günlük 1 GB bedava internet 500 puan. 33 fit 39 TL yerine bir aylık spor ders üyeliği 2500 puana ücretsiz. App Store ve iTunes hediye kartı 25 lira. O iyi. App Store hepsini, Google Play 50 TL sanal hediye kartı 4750 puan. Arkadaşlar, ben bu uygulamayı kaçırmayın. Mavi 50 TL niye, Google Play 100 TL hediye kartı. Migros 25 TL hediye çeki, Netflix, VF Türkiye sertifika 5000 puan. Zaten hediyeleri verdiği hediyeler çok güzel. Günlük 1 GB 500 puanı alabilirsiniz ve hemen nasıl yapılacağına bakalım. Zaten anketleri tamamlayarak 400 puan geliyor zaten. Anketler zaten siz kullandıkça yenilenecektir zaten. Puan kazanmak için tıklayın'a tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Evet. Okudum ve anladım yazıyoruz. Tıkladıktan sonra buradan aşağıda gördüğünüz gibi %7 yazıyor. %100 olana kadar gelecek. Size bu soruları soracak. Soruları doğru cevaplayın lütfen. Bir hafta kaç gündür? 7 gündür. Tıklıyoruz. Ben bu soruları size yapmayacağım. Süre az olsun diye %99'lara getiririm de tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, dediler yaptık. Anketimizi de onaylatırdık. Böyle doğum tarihi, yaşınızı, maşınızı, başka böyle aile soruları hepsini soruyorlar. %100'e tamamlayınca açıyor, bırakıyorlar. Şu an inceleme altına aldılar. Bir iş günü içinde size cevap verecekler diyor. 400 puanlık bir soru. Zaten anket sürekli geleceği için 500'ü tamamlarsanız zaten 1 GB internetinizi de alırsınız. Türk Telekom, TÜRKCELL, VODAFONE zaten yaparsınız. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.